Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün sana anlatacağım. Gördüğünüz gibi salatalıklarımızı san vurdu. O yüzden kurudular. Ama uçları yeşil. Bunları da yarın böyle ipi alacağım. Yeniden yukarıya doğru bağlayacağım ki bu telin üzerine çıksınlar. Evet, salatalıklarımızı san vurdu. Ve çok kötüler, kurudular. Böyle. Biz buna zeytin ağacı yağından doğal bir ilaç yaptık. Hem insan sağlığına zararsız, insan sağlığına etki etmiyor. Hem de bu böceklere, bu sana birazcık da olsa faydası var. Eğer sizlerin de böyle bir şey başınıza gelirse lütfen sizler de doğal yollarla bir çareler aramaya çalışın. Biz bu salatalıkları toplayalı bir ay kadar ancak olmuştu. Seranın içinde olmasına rağmen san vurdu. San dediğimiz şey fön rüzgarları. Fön sıcak esen rüzgar. Bu salatalık olsun, işte fasulye olsun. Fasulyelerimizde Allah'a şükür bir şeyler yok ama salatalığımız maalesef bu durumda. Bakalım, ilacı dün yaptık. Eğer etki ederse sizlere yeniden video çekip göstereceğim. Bilgi vereceğim. Dediğim gibi zeytin ağacı yağından doğal ilaç. Biz kimyasal ilaç hiçbir şekilde kullanmıyoruz. Çünkü bunlardan kendimiz de yiyoruz. Onun için bakın burada kocaman var. Şimdi kopartacağım. Bakın bu bunun kolundan büyümüş. Kendisi büyüyecekken kolu büyümüş. Kolunu da kopardım. Salatalıklarını alıyorum. Evet, dediğim gibi zeytin ağacı yağından doğal bir ilaç yaptık. Bunları ilaçladık. Nasıl ilaçladık? Yapraklarına püskürtme yoluyla püskürttük. Bu şekilde ilaçladık. Dün biraz e, sulu sululardı yaprakların üzeri, salatalıkların üzeri ama şu an yapraklar emdiği için gitti. Dediğim gibi bu hem e, san olayına etkili hem de böceklenmeye karşı biraz daha yardımcı oluyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin desteklerinize, desteğinize ihtiyacım var. İyi seyirler.